Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Gökhan. Öncelikle hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Bildiğiniz üzere sizlere dün açıklamasını yapmıştım. Bu konu üzerine de artık çok fazla değinmek istemiyorum. Çünkü güzel dileklerini, güzel dualarını söyleyen tüm kardeşlerime hepinize çok teşekkür ederim. Dualarınız umarım yerini bulur ve Allah tarafından kabul edilir diyorum. Arkadaşlar bugün çok uzun zaman sonra Berke'nin hesabındayız. Bayağıdır paketi açmıyorduk Berke'nin hesabında ve biriktirmiş olduğumuz paketler var. Bugün hem hesapla ilgili bazı değişikliklerden tutun da çeşitli konulara kadar sizlerle birlikte sohbet tadında bir videoyla karşınızdayız. Berke hoş geldin.
Hoş buldum kankam.
Arkadaşlar dediğim gibi Berke ile şimdi dişe dokunur etkinlik olmadığı için çok fazla hani şey yapamıyoruz. Yani etkinlikte acaba şunu mu yapsak bunu mu yapsak bilemiyoruz ama gene de yani biriktirdiğimiz puanlarla birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi kadroda birkaç değişiklik var. Bir tanesi Hermos'u direkt ben sözü hemen Berke'ye söyleyeyim. Berke açıklamasını yapsın. Berke, Hermos'u neden aldın?
Şöyle söyleyeyim şimdi. Ben defanstaki Marquinhos'tan hani 94 olduğu için onu değiştirmek istiyordum.
Tamam.
Ve yerine 95'lik bir stoper gelecek. Şu anlık hani bir de Atletico Madrid görevi var ya. İstersen takımımdan gösterebilirsin Atletico takımını.
Tabii.
Hani onun için zaten bir de yükselttim. Ve o defansıma o oyuncu geldiği zaman zaten Hermos'tan ona geri aktarım yapacağım.
Yani arkadaşlar Berke o diğer alacağımız oyuncunun da detayları size söyleriz ve Mbappe'nin bir de UTOT'si var. Bunun temel sebebini de ben size söyleyeyim arkadaşlar. Mbappe'nin diğer kartından çok çok daha iyi özellikleri sahip. Şut atma gücünden tutun da her şeyine kadar daha iyi özelliklere sahip. Zaten Berke bunu test etmiş ve büyük bir fark görmüş. Ben de Berke'nin açıkçası mantıklı bir iş yaptığını söyleyeyim. Zaten coins'i vardı değil mi? Berke, coins konusunda sıkıntın da yok.
Coins konusunda zaten gördüğünüz gibi sıkıntı yok. 25 milyon coins var. Bir de şimdi Torres etkinliğinden Torres'i aldığımız zaman bitirici boost'u gelecek. Yani ikisi de aynı boost olacak. Bir de böyle bir özellik.
Yani bizim bir hedefimiz var. 4-2-4 mü düşünüyorduk?
4-2-4.
Evet, 4-2-4. Arkadaşlar bu arada yıldız biletini Berke almıştı ve buradan Eusebio alıp güzel bir fiyatı da sattı. Bence mantıklı, en azından henüz ucuz değilken güzel bir fiyatı sattı. Şimdi ne yapıyoruz Berke?
Çünkü o çok daha ucuzlayacak.
Paketlerden baş... Efendim kanka?
Eusebio çok daha çok ucuzlayacak. Zanetti gibi olacak.
Aynen, ben de öyle tahmin ediyorum. Yani en azından satabilmişken satmayı gerçekten iyi bir şekilde akıl ettiğini düşünüyorum. Arkadaşlar ben hemen Berke ile birlikte ilk başta Toto puanlarını harcayalım değil mi Berke?
Harcayalım.
Şimdi arkadaşlar görüntüyü normalde Berke ile birlikte yansıtıyorduk ama şimdi biz birkaç kez denedik. Maalesef çok büyük problemler yaşadık. Hani videomuz çöp olmasın diye böyle bir şey yapıyoruz. En azından Berke hem videoda görmüş olur hem de canlı bir şekilde bizlere şahitlik etmiş olur. Toto puanları kaç tane senin?
300 tane olması lazım ya. 3 paket var.
Kanka bir şey diyeceğim bu arada.
Çok yok.
Yani sen dişe dokunur oyuncu olmadığı zaman bence hiç paket harcama. Çünkü gerçekten değmiyor. Yani şu an mesela Neymar ve Heung-min Son için senin en az bir 800-900 tane biriktirmiş olman gerekiyordu. Yani benim fikrimce.
Daha fazlaydı da işte.
Kanka yola gittik ilkinden.
Yani çok iyi.
Evet ama biraz dondu gibi yani anlamadım. Evet şimdi geldi. Kanka İtalya galiba şey geldi. Aa 88'lik geldi Milan. Barella geldi.
Allah Allah.
85 85 kanka.
Immobile mi geldi?
85 geldi. Güzel geldi aslında, fena gelmedi.
Yani Barella.
Ha Barella geldi. Bir tane de garantimiz var galiba zaten.
Çok iyi, sana da çıkmış Barella.
Aynen bana da çıkmıştı kanka. Şansıma daha fazlası çıkar diye düşündüm ama arkadaşlar Şampiyonlar Ligi biletinden tutun da yani Şampiyonlar Ligi oyuncularından tutun da bir sürü pakete kadar açacağız. Kanka garanti çıkacak tahmini nedir?
Garanti çıkacak.
Heung-min Son, Neymar, Immobile, David Silva.
Ya ben
Benim sanki David Silva gelecek ya.
işte gelir de. Ya benim de hani 88'lik Immobile miydi?
Evet.
Yani Immobile hani az önce de söyledim. Yani içime o doğdu.
Hadi bakalım o zaman. Bastım kanka. Bakalım ne çıkacak. Bak bir Brezilya bayrağı bir de SNT görsek var ya efsane olur. Oo İngiltere kanka. Çok daha kötüsü çıktı ya. Kaleci çıktı.
Çok kötü oldu ya.
Aynen ya 84'e gittik.
Neyse, sağlık olsun.
Kanka iki tane de şey var ya iyi oyuncu var ya sanki biraz daha şansı düşürmüşler gibi.
Olabilir.
Şimdi arkadaşlar evet.
Çünkü şöyle söyleyeyim. Sadece pazarda şu an Neymar'dan bir tane var. Sondan hiç yok.
Son çıksa efsane olur da sonun çıkması da biraz zor gibi. Kanka büyük transfere mi gidiyoruz şimdi?
Büyük transferlere gidelim.
Aynen büyük transferde galiba bir tane paketimiz var emin değilim. Büyük transferden yüzlük bir tane paket var ve onu açalım.
Büyük transferlerde evet.
Kanka sence kaçken gelir? Bana göre 88'lik Burn gelecek. Coutinho var, Adama Traore var, Boga var. Yani bana göre usta çıkması çok zor. Zaten usta çıkma ihtimalini söylüyorum sana. 1.28
1.28. Yani şöyle söyleyeyim.
tahminini alıyorum.
Campbell açsaydık Campbell çıkardı, bunlar çıkmaz.
Vay çok güzel söyledi. Hadi bakalım. Transfer teklifine gittik, yola gittik. Bana göre Burn gelecek arkadaşlar. Daha fazlası olur mu? İngiltere Burn geldi. Stoper Burn geldi kanka.
<laughs> Bu kadar da tutmazsın ya.
Yani tahmin ettim biliyor musun? Çünkü bana da aynısını vermişti biliyor musun?
Ama bu kadar da tutmazsın ya.
Aynen kanka. <laughs> Bayağı iyi tutturduk. Bu arada şeye gidiyorum arkadaşlar. Hemen Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Orada hem paketlerimiz var. Değil mi kanka? Onlu onlu açarız herhalde ya oradan.
Evet. Açalım ya.
Onlu onlu.
Çok uzun olmasın videolar.
Peki sence kaç kere yola gideriz? Ben iki kere diyorum.
Ben 2 olursa şükrediyorum.
Tamam o zaman bastık bakalım.
Çok düştü. Bayağı düştü.
Gitmiyor ya. Ben fark ettim de bayağı gitmiyor. Hatta hiç gitmiyor. Oo yola gittik.
Allah Allah. Şaşırtıyor.
Almanya kaleci Bayern Münih Ulreich geldi.
85'lik.
85'lik Ulreich geldi.
85'lik mi?
Ve arkasında da iki tane 67'lik aynen.
Abi hiç yoktan iyidir.
Efendim?
Hiç yoktan iyidir ya.
İyidir kanka, tabii ki de iyidir. Bu arada arkadaşlar sizlerle belki sen ikon oyuncuları gene mi sattın?
Kimleri?
Senle ikon açmak için paket biriktirmiştin. Galiba sen onları kullanmışsın gibi.
Kimleri ya anlamadım.
Senle paket almıştık kanka. Oyuncu almıştık kanka ikonlar takas için.
Yo duruyor hala.
Ha duruyor mu?
Duruyor duruyor.
Kanka şimdi şöyle söyleyeyim, onu bir beraber yaptık değil mi? Hani part 1, part 2, part 3 şeklinde arkadaşlar sizlere güzel içerikler çıkaracağız ki çok soran olmuş. Abi lütfen ikon açın diye. Bu arada ikidir boş çıkıyoruz da belki. İkisinde de bir şey çıkmadı.
Yani normal olması gereken o.
Hadi bakalım öne çıkan. Oo gene yola gittik. İngiltere.
Allah Allah.
Valla İngiltere MO o Liverpool'dan kim ki bu? 86 be. Pi. Oxlade Chamberlain geldi.
He.
İki tane çıkardık kanka. Bunlar belki takasta kullanırız.
Olsun. Olsun ya iki tane çıktı.
Hı?
İki tane çıktı.
Yok kanka bir de bir öncekinde çıkardık ya, total iki tane.
Beni çok şaşırttı.
Belki son 7 paket çok da iyi oyuncular çıkaramadık ya.
Yok fark ettim de
<laughs>
Ya son zamanlarda oyuncu çıkmıyor daha doğrusu.
Çıkmıyor kanka. Abi daha yola gittik belki. İlginç ilk kez. Danimarka sağ bek. O Mehle geldi galiba. Oo 89 Christensen.
Çok iyi.
1 milyon 480 bin mi?
Çok iyi.
Şaka bu herhalde.
Sat direkt sat. <laughs>
Kanka bakayım pazarda şeyse hiç gitmiyorsa var ya Christensen satarım tabii ki de. Ana valla çok iyi. Acaba gerçekten o fiyata gidiyor mu bu arada? Açtım.
Gidiyordur herhalde ya.
Kanka isteyen yok. Pazarda da yok. 1 milyon 550 K'ya koydum. Sadece bir tane var pazarda. Satılma ihtimali çok yüksek bu arada.
Aynen öyle.
Şimdi grup puanlarına gidiyoruz.
Gidelim.
Hayır, son 16'da galiba bizim şeylerimiz vardı kanka. Aynen burada kaç tane var? 3 tane var. Açalım. Kanka %1'den bir oyuncu çıkarır mıyız ya? Bu arada sen Morata'yı çıkarmışsın. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Ne kadara sattın onu?
Ne kadara satmıştım? 5 milyon olması lazım.
Oo. Kanka keşke bana Griezmann. Gerçi Rashford'u çıkardık ya. <laughs> Neredeyse Griezmann parasına çıkarmıştık.
Yani onu satıp direkt Griezmann alabilirdin.
Bu arada belki bu paketlerden kaç tane aldın kanka, çok merak ediyorum.
Paketlerden çıkan sadece iki tane oyuncu oldu.
Hayır şeyden bir kere almışsın. Acaba şeyle almışsın galiba, Cevher'le.
Ben 3 tane çıkardım galiba kanka ya.
Ekranı görmediğim için şu an
Süle'yi çıkardım. Pedro'yu çıkardım. Bir de şeyi çıkardım. Rashford'ı.
benden iki tane oldu ya. Ben senin gibi şanslı değildim.
Kanka şimdi şeyden mi gidiyorsun? Hangi paketten gidiyoruz?
Şimdi E grubuna gidelim.
Tamam. E grubuna gidelim.
Onu da
Aa şey paketi değil mi? Bu E grubunda Ter Stegen, Sané, Lucas Verissimo'nun olduğu.
Ya ben öyle bir hata yaptım ama ya.
Şimdi E grubu da hangisinden açıyoruz kanka? Hangi ligden açıyoruz?
Ter Stegen'in olduğu ilk baştaki.
Tamam. Tamam kanka güzel. Sen hata yaptığını söylemiştin ama kanka bir şey olmaz. Artık puanlarını oraya harcarsın yani. Yapacak bir şey yok. 4 tane oyuncunu aldın mı sen?
Arkadaşlara da söyleyeyim yaptığım hatayı.
Evet.
Şimdi mesela bir hani gruptan birden fazla oyuncu alınmıyormuş ve ben bunu bilmiyordum. Fark etmedim.
Evet. <laughs>
Ve Mark şey hangi gruptu ya? Pepe'nin, İbrahimovic'in olduğu gruptan ben ekstradan 4 paket daha açtım.
Yani boşuna gitti.
Evet, 12.000 puan boşuna gitti.
Maalesef.
Şu an hani buradan mesela bir tanesini alabilirdik.
3 tane alıyorsun aynen. Choupo-Moting'i aldın kanka. Çok kötü geldi paketten.
Bayağı kötü gelmiş ya.
Bu sefer bence Soyrote veya Depay çıkacak. Öyle tahmin ediyorum. Bence Memphis Depay çıkar ya. Niye çıkmasın ki? Hadi bakalım. Yüzde kaç şansımız var bilmiyorum ama. Oo, bir daha Choupo-Moting kanka. Aşırı kötü.
Ciddi misin sen?
Bak ciddi söylüyorum sana, ikisinden de Choupo-Moting. Kanka bir Mbappe'yi denemem yok mu? Hangisini deniyorum şimdi Mbappe'yi?
Günlük maçtan dene de hani şimdi böyle bir takımı yükseltelim ya.
Takımı yükseltelim mi? 113 olabiliyoruz mu?
Olabiliyoruz.
Tamam. Hemen beceriden başlıyorum o zaman değil.
Beceriden. Yükselt onu.
Hadi bakalım arkadaşlar, takımı da 113 iken yaptık. Videoda yapmak da güzel oldu. Hatta başlığımız da güzel <laughs> 113 iken takımımız ve uzun pas. Uzun pasta De Bruyne ile kanka bu arada gerçekten senin şu şey var ya. Senin şu 92 kimya insanın canını sıkıyor.
Ya 94 oluyorum. İki güne.
Belki hayırlı olsun. <laughs>
Eyvallah.
113 oldun. Direkt oldun.
Bu arada hani 1-2 haftaya da 114 oluyoruz.
Kanka bence daha erken olursun ya.
Hayır, benim defans şeyim ne denir ona? Defans derece boostum yok, tamam mı? 3 tane var ve bana toplam 10 tane olması lazım.
Hı hı.
7 tane lazım bana.
Aa doğru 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 söyledin. Kanka şu an fena değilsin ama bak şu anki kadroya göre bence çok iyisin. Ama daha iyisi olabilir.
Yoksa gördüğün gibi hepsi 25, biri 30.
Ya bir şey diyeceğim. Sen bu hafta full evdeyken neden bunu değerlendirmedin anlamadım. Yani senin gerçekten çok iyi değerlendirmen lazımdı bu arada.
Ya şöyle söyleyeyim hani evde de olsak hani bir işlerim oluyor.
Berke, karşı atakta kaç kez yenilince FIFA şampiyonasından düşüyorsun?
Kankam 3 kez yenilince falan diye biliyorum.
Aa, o zaman ben bir kere oynarım kanka. Hani baktım rakipler zor geliyor. Gerçi ben şu an iyiyim ya. 110 kimyaya 100 kimya. Ya 110 gene 100 kimya değil mi? Bence gayet iyi.
Yani iyi iyi. Hani mesela şimdi bende 113 gene 100 kim olsaydı ben döktürüyordum.
Kanka sen ne diyorsun ya? Aynen baya baya ilerlerdi. Ama sen dediğim gibi çok geri kaldın ya. Arkadaşlar Mbappe'yi çok kısa bir şekilde test edeceğiz.
Evet ben kimyadan
Tabii karşı atak modu yapmayacağım. Karşı atak modunda da aslında oynarım ama kimyası çok düşük olduğu için gerçekten ya bu kimyada belki gerçekten çok az seviyede oyuncu kaldı kanka. Ben senin yerinde olsam bu hafta full diğer telefonda oyun yüklü mü bilmiyorum.
yok.
İşte keşke ondan silmeseydin kanka. Yani bir tane ana telefonunla ilgilenirken kanka aynı zamanda bu telefonda kendi kendine karşı atak kasaydı kanka. Çünkü sen karşı atak ve FIFA şampiyonu bilmiyorum. Sende MS kaç oluyor?
30'larda oluyor ya.
Aa, MS düşükse sen aslında FIFA şampiyonasına kasabilirsin ha orada.
Teke tekte 30'larda oluyor. Karşı atakta 10'larda mı öyle bir şey.
E peki sen nasıl kanka, var ya yemin ederim o arkadaş Berke'deki MS bende olsa ben FIFA şampiyonu çoktan olmuştum teke tekte. Ya senin net olman lazım kanka, %100 olman lazım.
Ya ben ya anlamıyorum ama mesela şöyle söyleyeyim. Defans hattı acayip şekilde mesela çok salıyor. Zıplamıyor bile mesela. Adam yanında kafa topuna çıkacak. Benim defanstaki adam zıplamıyor.
Ya tamam kanka olabilir ama şey senin hücum hattının kanka yani sen bu hücum hattıyla var ya döktürürsün abi, bu müthiş bir hücum hattın var. Yani bak şimdi sende Stoichkov var, Mbappe var, Ronaldo var değil mi? Ronaldo vardı galiba. Yok, Figo. Şimdi kanka sende yok yok yani.
Yok.
Benim kadroya göre daha şey hani daha potansiyelli bir kadro ama ona rağmen bence ya teke tekte kaç binsin?
905 bin mi öyle bir şey.
Ha, 9000'e ulaştın değil mi sen?
Evet 9000'i geçtim ya.
Aa güzel, o zaman sen FIFA şampiyonu olman lazım kanka. Net olman lazım.
Yakın bir zamanda onunla da FIFA şampiyonuyuz ya. Bu sezon FIFA şampiyonu.
Bence sen Bence kazıyım desem 2 güne FIFA şampiyonu olabilirsin.
Kankam sen şahit oldun.
Evet.
Hani karşı atakta son gün
Berke olamazsın dedim arkadaşlar. Böyle Berke ilginç bir şekilde bir saat sonra mı oldum dedin kanka.
Yarım saat sonra 150 bin taraftar atlatıp şampiyon oldum.
Arkadaşlar bayağı bayağı üst üste galibiyetler aldı. Bu arada benim FIFA şampiyonu olma serüveninde yaşadığım zorlukla bir cabasıydı ya. Ben gerçekten bu kadar zor. Ellerim titriyordu ya son maçı atarken. Yemin ederim sana.
Ben de öyle olmuş.
Allah'tan galiba kaça kaça yenmiştim hatırlamıyorum da galiba rakip saldı mı ne oldu artık. Bir şeyler oldu ya artık adam yani çünkü kaçırmamaya çalışıyordum. Bu arada herkes şey yazmış. Herkes 3'ü oynuyor diye. Ben de bir 3'ü oynayayım bakalım. 3. 3. kamerada oyna demişler. 3. kamera güzel değil bana göre ya.
Ya ben hani birden sıkılırsam hani 3'e geçiyorum. Hani bir değişiklik oluyor.
Kanka 3 şöyle bir avantajı var.
Aynı
En güzel avantajı sahanın tamamını görüyorsun.
Evet.
Bu iyi bir aslında.
Uzakta olduğu için nereye pas atabileceksin falan hepsini görebiliyorsun.
Aa bu arada kanka bu gerçekten teke tekte kullanılır ha.
Olabilir.
Hayır ciddi ciddi bu teke tekte acayip şekilde kullanılır hatta öyle diyeyim de sana. 3'te mi? Aynen 3. 3 çok iyiymiş. Bu arada 2'yi merak ettim. 2 çok şey gibi. Aynen. Bir dakika.
2 ile 4 güzel değil.
Yok kanka ya yakın mesafe. <laughs> <laughs> Oyuncular içimizden geçiyor gibisinden bir şey.
4'te de kamera oynuyor falan. Yok yani saçma sapan bir şey.
Yok yok kanka 3. 3 güzelmiş bu arada. 3'ü beğendim. Yani şey saha görüşü çok iyi 3'ün.
Evet. Nereye pas atacaksın?
Ki, kesinlikle kanka bu karşı atakta pardon teke tekte çok güzel kullanılabilir.
Nereye ara pas yapacaksın? Hani hepsini onları görebiliyorsun.
Bak karşı bomboş. Çok güzel attım Stoikov'a. Mis gibi. Stoikov tabii.
Bir de şöyle bir şey sormak istiyorum sana. Sence takas kısmından Schweinsteiger'i almak mantıklı mı?
Kanka bence mantıklı değil. Yani sırf içerik olsun diye mesela ben sana söyledim. Arkadaşlar ben mesela Berke'nin sorduğu soruyu istinaden söyleyeyim. Ben Schweinsteiger'den alabiliyorum. Nasıl alabiliyorum? Bir tane 90'lık oyuncu üzeri aldım mı alabiliyorum ama şöyle bir şey var kanka. Mesela transfer listesine galiba çok ucuz. Yani satılmıyor diye biliyorum. Çok fazla onu yapan var.
Şu an 30 milyon. Şu an 30 milyon.
Yani bilmiyorum arkadaşlar siz.
30 milyon isteniyor şu an.
Ya kanka yok be değmez ki kanka.
Ve şöyle söyleyeyim hani değecek şekli bu olabilirdi mesela. Schweinsteiger 95 gen 95 gen olmuş olsaydı, gelmiş olsaydı o zaman kesinlikle değerdi. Çünkü
Kesinlikle aynen mantıklı.
oyunda 95 üstü bir Ballack var, bir De Bruyne var. Bunlardan dışında 95 üstü yok. Yani 100 gen olabilecek bir oyuncu yok şu anlık.
Ya ben de o yüzden diyorum ya kanka. Bu arada arkadaşlar ben Palmer'e ve Diego Costa'ya yatırım yaptım. Şu an 200 binden isteniyor. Ben 100 kaç binden almıştım kanka bunları. 205 binden aldıklarım da var.
100
180 küsurattan aldıklarım da var. 187 bin olması lazım.
Şu an bu bazen 370K'ya kadar da yükselmişti. Bakalım takas geldiği zaman nasıl olacak? Kanka eline diline sağlık. Teşekkür ederim. Hesapta uzun zaman sonra video çektik. Umarım güzel bir izlenme alır. Umarım sizlerin de sorduğu sorulara yanıt verecek güzel bir şeyler buluruz.
İnşallah.
Sana teşekkür ederim kankam. Var mı diyeceğim bir şey?
Rica ederim her zaman.
Eklemen gereken bir şey?
Canının sağlığı.
Arkadaşlar bu videoya like atan herkese teşekkür ederiz. Varsa sorunuz yorumlara bırakın. Berke benden daha iyi takip ediyor. Ben de tabii bir iki gün daha taziye yerine gitmem gerekiyor. O yüzden yani yorumlara bakamayacağım ama sadece beğenmekle geçiyorum, fark ettiniz. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.